İyi eğlenceler. Bozdemir oyun makinelerinin son versiyonu olan Top dokuzun tanıtım videosudur. Oyunun amacı ekranda beş adet dokuzu gelen sayılar yardımıyla bulmak. Süremiz yüz otuz saniye olup elli saniyeden önce bulan dört adet hediye alır. elli saniye altı bir bilet hediye alır. Oyunumuz hediye bonusludur.
Şimdi bundan sonrasını el yardımıyla dokuz yapalım. Şimdi biletlerimize bakalım. dört tane bilet veriyor. Oyun böyle oynanıyor. Tekrar deneyelim. altı geldi. altıyı buraya yazalım. bir geldi. Buraya koyalım. yedi olsun. sekiz geldi. Buraya alırsa yanarız. Yan tarafa alalım. sekiz olsun. üç geldi. İkisini de eklersek yanarız. Onun için üçüncü düğmeyi alalım. üç olsun. sekiz geldi. Yan tarafa alalım. dört geldi. üçü alalım. Tekrar dört geldi. beşi alalım. Şimdi e, oynadığımızda iki gelirse, diyelim ki iki geldi. dokuz oldu. Diyelim ki bir geldi. dokuz oldu. yedi. iki geldi. dokuz oldu. bir geldi. beş geldi. Aşağı düştüğü için bir tane bilet verecek. Bir tane bilet verdi. Oyunumuz bundan ibaret.